Ne tatlı bir şey kaktüsü.
Pamuk Prenses.
Efendim anne.
Ee, gelir misin? Sana bir sürprizim var.
Of anne geliyorum. Uf. Ne oldu anne?
Ee, sana bir sürprizim var. O bebek arabasının içine bak.
Çok güzel bilezikler. Teşekkür ederim anneciğim. Anneciğim dışarı çıkıp bu bilezikleri arkadaşlarıma gösterebilir miyim?
Önemli değil. Evet ama geç kalma. Bir saat evde ol.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.
Ah, bugün ne kadar güzel bir gün. Acaba kimleri yolda göreceğim? Aa, sesler geliyor. Onlar kim?
La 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 la. Hmm. Ay bu zıklar çok güzel.
Hemen eve gidip sepetimi alıp zehirli elmalar toplamam lazım.
Ay. Ay arkadaşlarım nerede kaldı? Ay dans yapayım. Ay bir şey olmaz.
Heh, sepetim tamam. Şimdi hemen gidip zehirli elmalar toplamam. Hemen zehirli elmalar bulmam lazım. Aa, burada varmış bir tane. Bir tane. Burada da var. İki tane. Burada da üç tane. Buradaki de dört tane. Acaba Pamuk Prenses buna kanar mı? Hemen gideyim de onun dikkatini buraya çekeyim. Merhaba.
Merhaba.
Ee, bir tane elma ister misin?
Hmm, istemem. Ama çok canım çekiyor. Hmm, bir düşüneyim. Hmm. Ne istesem? Peki. Hmm, İstiyorum.
Al bir tane bakalım.
Hmm.
Ay ne oldu? Şimdi bunu kaldırayım, evime götüreyim. Bunu nasıl kaldıracağım be ben? Ah. Oh.
Geldik.
Ay bu kız ne ki? Hemen çıkmam lazım. Ben çıkayım, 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 çıkayım. Ay, o kız kim ya? Kulübenin sahibi mi?
Wow, wow.
Ay boş ver. Ne yapıyorsun be? Oh, kurtuldum ya. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Bu, bu Pamuk Prenses'in ısırdığı elma. Bunu hemen yok ederim. Evime dönmem lazım.
Hmm. Aa, karnım ağrıyor, acıktım. Hmm, bunu içeyim. Aa, çok sıcak. Buna Bakayım. Oo, bu da mis gibi. Bunu bakayım. Aa, bu tam içebileceğim gibi. Aa, bir tane daha var. Ne bakayım? Aa, bu da el kokusu. Üşüdüm.
Nazar.
Ne diyeyim? Canım çok sıkıldı ya. Çok kızgınım. Burada daha çok yemek var. Belki damar gibidir. İnşallah bu güzeldir. Hmm, bunda da sanki dondurma falan tutuyor. Şunun tadına bakayım. Hmm, bu neredeyse benim tadıma göre. Ne bakayım? Hmm, bununki... Ee, ağzımın yanında su nerede su? Heh, buradaymış. Ee, rahatladım. Şuna bakayım. Hmm, bu da çok güzel.
Bakma.
<laughs> Bu tam istediğim gibi. Hmm, hmm, çok güzel.
Mam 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 mam.
Oo, uykum geldi. Şöyle eteğimi alayım.
Hayır, bu benim.
Hmm.
Bu da mı?
Şöyle. Uyuyayım.
Ne diyeceğim? Ah, bu kız nerede kaldı ya? Çok endişeyiyorum. Of.
Çay kahve içmeyeceğim ya. Bu çok soğuk. Bu tam çok güzelmiş. Birazcık saçımı kurutayım. Ya dışarıda da azıcık yağmur yağmış, saçım ıslanmış. Kıyafetimi de kurutayım. Neyse birazcık dışarı yürüyüşe çıkayım. Hadi.
Of, bu Pamuk Prenses nerede kaldı ya? Ben gideyim aramaya. Pamuk Pamuk Prenses, Pamuk Prenses.
Anne anne, hemen dışarı çıkmam lazım.
Pamuk Prenses, Pamuk Prenses. Pamuk Prenses.
Niye açılmıyor?
Pamuk Prenses.
Ah. Anne anne anne. Görmüyor beni.
Pamuk Prenses.
Buton.
Pamuk Prenses.
Fırlatayım şunu. Pamuk Prenses.
Anne, anne, anne.
Anne.